Önce şunu hatırlayalım. Vektör neydi arkadaşlar? Vektör neydi? Doğrultusu, yok şöyle yapalım. Bir, bir başlangıç noktası olacak. Doğru mu? Başlangıç noktası olacak. İki bitiş noktası olacak. Üç yönü olacak. Dört doğrultusu olacak. O zaman şöyle ifade edelim. Başlangıç noktası, bitiş noktası, yönü ve doğrultusu olan doğru parçalarına vektör denir. Çoğu arkadaş ışınla vektörü birbirine karıştırıyor. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Şöyle ki, bakınız. Mesela şöyle yaptığım zaman bu bir, ha böyle iyi olmadı. Şöyle güzel yapalım. Şu mesela bir yer vektörüdür. Bakın. Bu bir yer vektörüdür. Mesela başlangıç noktası orijin, örneğin bitim noktası A olan bir vektör görmektesiniz. Şimdi burada O A'yı ok gibi düşünmeyin. Hani gidecek ışın gibi düşünmeyin. O sınırlı. A noktasında artık durmuş. Sadece yönlendirmek adına o ok işareti yapılıyor. Hani yönü bu taraf. Evet, yönü O A vektörü bu. Anlaştık mı? Evet, yukarı doğru işte falan fişman. Yani e, o, o ışınla karıştırmamanızı istemiyorum. Dikkat edin. Tamam, sınırlıdır, doğru parçasıdır. Yani vektör aslında şöyle bir doğru parçası düşünün. Bakınız, şöyle bir doğru parçası düşünün. Bu doğru parçasını sınırlandırın yavrucuğum. Hani uçları kapatın uçlarını. O zaman doğru parçası çizmiş oluyorsunuz. Bakın. Şöyle düşünün. İşte bu A B doğru parçası. Eğer sen buna bir de yönü şu taraf dersen o zaman bu doğru parçası bir vektör olmuş oluyor.
Hocam yani vektörün
Bir daha söyle.
Yani bir olacak
Evet. Vektör olması için yönünü belirtmen lazım. A'dan B'ye dersen o doğru parçasının adı artık vektör oluyor. Aferin.
Anlaştık mı? O zaman burada şöyle bir kural ortaya çıkıyor. Demek ki vektörlerin boyu vardır. Yani bir başlangıcı bir de bitişi varsa boyu söz konusudur. Vektörlerin boyu vardır. Boy. O zaman bir örnek yapalım. Mesela şöyle bir çalışma yapalım arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri sıcağı sıcağına sorun her zaman için. Bakınız bir vektör. Mesela şöyle yapalım. Şöyle bir vektör çizelim. Tamam. Tamam. Bunu şöyle belirleyelim. Mavi alalım. Mesela şurası atıyorum bire altı. Bitiş noktası da örneğin altıya üç olsun örneğin. Bura A, bu da B olsun. A B vektörünü görmektesiniz. Ben hemen yazıyorum. A B vektörü nedir? Bu A şıkkı. Bunu ben böyle sorabileceğim gibi A B yer vektörünü bulunuz da diyebilirdim. Bu A B vektörü nedir demek de o aynı şey. Bu da B eksi A'ydı. Hatırladınız mı burayı? Burası neydi? altıya üç. Burası neydi? bire altı. Şimdi ben yazıyorum. altıya üç eksi bire altı. Buraya kadar tamam. Şimdi altıdan bir çıktı beş. altıdan bir çıktı beş. Virgül eksi üç. üçten altı çıktı eksi üç. Burada bir sıkıntı var mı? Şimdi arkadaşlar bu beşe eksi üç şu demek. Bak burası beş. Burası ortalama eksi üç olsa bak şimdi. Biz şimdi ne bulduk? Onu ortaya koyalım size. Biz şunu bulduk bakın. Biz bunu bulduk az önce. Anlaştık mı? Biz az önce bunu öğrendik. Şimdi bunun anlamı ne? O mesela buraya S dersem hani mesela o zaman biz şunu elde etmiş olduk arkadaşlar. A B vektörünün yer vektörü, bunu da S vektörüyle gösterirsek yer vektörünü beşe eksi üç bulduk. O zaman karşımıza bir de şu çıkıyor. Az önce demiştik ki vektörlerin boyu vardır demiştik. Ben şimdi bu vektörün B şıkkında boyunu da bulacağım. Biraz sonra boyunu da ortaya koyacağız. Ve fakat şu da bilinsin. A B vektörü taşınabilir aynı zamanda. Vektörler burada gördüğünüz gibi buradan buraya taşınabildi arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani A B vektörü O S diye taşıyabildik. Burayı anladınız mı? O zaman B şıkkında şunu soralım arkadaşlar. Bakın A B vektörü boyu nedir? Biz bunu sormakla S vektörünün boyu nedir diye sormak aynı şey. İkisi özdeş. Sana A B vektörünün boyu nedir diye sorarsak sen önce B eksi A yapıp onu başlangıç noktasını orijine öteliyorsun. Yer vektörü yapıyorsun. Yer vektörü yapınca bak şimdi. Bak şimdi burada bir dik üçgen söz konusu. Şu dik üçgene bak şimdi. Şurası beş birim. Şurası üç birim. O zaman ben şu O S uzunluğuna bir an için x dersem x kare eşittir beşin karesi artı üçün karesinden yirmi beş artı dokuzdan buradan x kare eşittir otuz dört, x eşittir kök otuz dört. Bu şu demek, aynı zamanda bu vektörün boyu da kök otuz dört demektir. Şimdi ben hızlı bir soru çözeceğim. Bak şimdi. Demek ki vektörler taşınabilirdir. Vektörlerin boyu vardır. Şimdi ben hemen bir yer vektörü çiziyorum. Bak şimdi. Şimdi bakalım. Şimdi bu anlamda mesela bir yer vektörü çizeyim. Bak şimdi. Bu şekilde gördüğünüz O, A, A'da örneğin bu soruda örneğin bu soruda şura üç, şurada üç olsun. üç, üç noktası. Bu şu demektir. S vektörümüz üçe üç demek. Başlangıcı orijin olan, bitim noktası üçe üç noktası olan yer vektörü demektir. Burayı anladınız mı? Tamam. O halde yavru şeylerler, şimdi bir daha söylüyorum. Bu tarz çizdiğim e, şekillerde, bu tarz şekillerde arkadaşlar başlangıcı, bak şimdi, başlangıcı O olan, bitim noktası A olan yönlendirilmiş bu doğru parçasına, bu O A doğru parçasına vektör denir. Burada bu vektörü biz S vektörü diye ifade edecek olursak üçe üç vektörü dememiz yeterlidir gayet. Ve bunun elbette bir boyu söz konusudur. Boyu. Bak şimdi. Boyunu nasıl bulacaksınız? Bir vektörün boyu nasıl bulunur? Pisagor sayesinde bulunur. Şurası doksan derece, şurası üç, şurası üç, şurası x. O zaman bu üçgeni bir an için ben bu üçgeni bir an için ben alsam buraya, bak şimdi. Şöyle alayım. Şöyle taşıyorum bak şimdi.
Buraya taşısam. Bu dik üçgen, tamam mı? Şimdi burası üç, burası üç, burası x. Buradan Pisagor çeksem x kare eşittir üçün karesi artı üçün karesinden on sekizdir. Buradan x eşittir kök on sekizdir. Buraya kadar tamam. İşte o zaman bu bulduğum şey aynı zamanda şu. S vektörünün boyu kök on sekizdir. S vektörünün boyu S vektörünün boyu kök on sekizdir. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Parmak. Eller açık, arkanıza yaslanın. Ha. Teşekkür ederim. Şimdi o zaman bir alıştırma yapalım. Ee, burada size yaptıralım, donduralım. Arkadaş yaptı bu soruyu. Kendisini tebrik ederiz. Şimdi bu soruya bakalım. Mesela şöyle bir vektör düşün. Böyle bir vektör düşün. Mesela başlangıç noktası, bak şimdi. Başlangıç noktası bire iki, bitim noktası da atıyorum dörde dörde altı olsun abi. Böyle şekilleri biraz yamuk yumuk ya, idare zamanla düzelecek, tamam mı? Şimdi A B vektörü. A B vektörü nedir? Kim söyleyecek? Bu A şıkkı. A B vektörü nedir deyince ne yapıyorduk? B eksi A yapıyorduk. Yer vektörünü buluyoruz. Buradan dörde altı, bire iki hatırladık mı? Buradan üç, dört. Buraya kadar tamam. Tamam. Sonra bakın biz bunu koordinatı tekrar çizelim. Ne bulduk onu görün. Mesela burası üç, yükseklikte dört. Bak şimdi. Bu başlangıcı orijin olan başlangıcı orijin olan S vektörünü bulduk. S vektörü. Tamam mı? O K diye. Önemli değil. Yani biz üçe dörtte bunu kastettik. Peki kırmızı seçelim. Burada bir dik üçgen oluşur. Ben desem ki A B vektörünün boyu nedir deseydim, siz ne diyecektiniz?
Bak şimdi şu üçgende bura üç, bura dört ise buraya bir an için x diyecektik. X kare eşittir Pisagor'dan üçün karesi artı dördün karesinde x eşittir dokuz artı on altı yirmi beşin karekökü. Tabi bu da özel olarak x eşittir beş bulacaksınız. Evet. Bu ne demek? A B vektörünün boyu beştir demek arkadaşlar. Burada böyle bir örnek çözdük birlikte. X nedir diye sorulmuştu. Cevabı arkadaşımız x eşittir kök yirmi sekiz yani iki kök yedi buldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. O halde bizler konu açılmışken arkadaşlar örneğin böyle bir üçgende böyle bir üçgende bakınız. Burası beş, burası altı, burası x iken x nedir diye sorarlarsa şöyle yapacaksınız. X kare eşittir beşin karesi artı altının karesinde yirmi beş artı otuz altı altmış bir, x eşittir kök içinde altmış bir yazacaksınız. Uzun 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 Pisagor'u öğreneceksiniz. Yani özel üçgenleri ezberlemeye çalışmayacaksınız. Tamam. Teşekkür ederim.